Fatiha Suresi Mekke döneminde inmiştir. 7 ayettir. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi olduğu için başlangıç anlamına Fatiha adını almıştır. Surenin ayrıca Ümmül Kitap, kitabın özü Sebul Mesani, tekrarlanan 7 ayet, El Esas, El Vafiye, El Kafiye, El Kenz, Eş-Şifa, Eş-Şükr ve Es-Salat gibi başka adları da vardır. Kur'an'ın içerdiği esaslar öz olarak Fatiha'da vardır. Zira övgü ve yüceltilmeye layık bir tek Allah'ın varlığı, onun hakimiyeti, tek mabut oluşu, kulluğun ancak ona yapılıp ondan yardım isteneceği bu surede özlü bir şekilde ifade edilir. Fatiha suresi aynı zamanda baştan başa eşsiz güzellikte bir dua, bir yakarıştır. Bismillahirrahmanirrahim. Hamd alemlerin Rabbi Rahman Rahim, hesap ve ceza gününün maliki Allah'a mahsustur. Allah'ım, yalnız sana ibadet ederiz ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet, gazaba uğrayanlarınkine ve sapıklarınkine değil.